Arkadaşlar, Ben Yaparım Ustam kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz akrabamın arabasının lastiğine çivi batmış. Rica etti. Bugün kapalı her yer biliyorsunuz. Ben dedim abi sıkıntı yok, hallederiz. Şimdi görüyorsunuz. Arkadaşlar öncelikle gel buraya, bana gel. Şöyle bir kitiniz olması lazım. Bakın fitil. Şöyle bir kitiniz olması lazım. Elinize yapışmaz, ucuzdur yani, tamam mı? Şimdi öncelikle vidayı çıkaracağız yerinden. Bu tırtığı, bunu kesinlikle yapmamız lazım. Bunu burada bırakıyoruz. Buradan bir tane fitil çıkartıyoruz. Çekiyorsun değil mi Muhammed?
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu fitili buradan geçiriyorsunuz. Bak tane tane gösteriyorum. Çekiyorsun değil mi Muhammed?
Hı hı.
Tam ortalıyoruz. Tamam mı? Ortaladık. Şimdi bunu çekeceğiz ve fitili atacağız oraya. Atabilirsek tabii.
Attıktan sonra hızlı bir şekilde çekeceğiz. 1, 2, 3. Arkadaşlar, her şey bu kadar. Fazlalığı keseceğiz. Ama unuttuğumuz bir şey var. Bıçak. Falçata. <laughs> Onu da siz unutmayın. Dur.
Ama bizde çare bitmez.
Lütfen kanalıma abone olun. Bu tür bilgiler işinize yarayacaktır. Herkese iyi günler diliyorum. Şimdi